İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Türkiye'nin gündeminde, aslında Türkiye'nin de değil de daha doğrusu A K P ve yandaşlarının gündeminde yine birinci sırada dershaneler var. Konu açıkçası beni çok yakından ilgilendirmiyor. Zamanında eğitim sisteminin sakatlığı üzerine pek çok yazı yazmış, bu konuda çalışmalara katılmış, panellerde konuşmuş biri olarak sorunun dershaneler olmadığını, eğitim sisteminin bu şekilde olduğu sürece hiçbir şeyin çözülemeyeceğini anlatmaya çalışmıştım ben de dilim döndüğünce. Aslına bakarsanız zaten tartışma da eğitim sistemi üzerinden değil. İlk bakışta bir rant kavgası gibi görünse de sorun daha derinlerde. Ülke yönetiminde pay sahibi olmak isteyen, egemenliği tek elde toplamak veya duruma hakim olmak amacıyla sürdürülen bir kavga var. Bugün sizlere daha önce konuştuğumuz konuları daha derli toplu anlatmak ve konunun zihinlerde daha net biçimde algılanmasını sağlamak için bazı saptamalar yapmak istiyorum. Önce cemaatin ne olduğunu tam bilmeliyiz. Fethullah Gülen'in manevi kimliği etrafında oluşturulan bir lideri, tam anlamıyla bir lideri, net ideolojisi olmayan bir hareket cemaat. Gülen gençlik yıllarında gezici vaizlik yapan, daha sonra devlet kadrosunda da yer alan, heyecanlı, gözyaşlarıyla dolu konuşmalarıyla ilgi çeken, kitleleri konuşmalarıyla etkileyen bir kişi. yetmişli yıllarda bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın sağladığı fikir özgürlükleri ortamında, aslında altmışların ortalarından itibaren e, bu ortamda işte Komünizmle Mücadele Derneği, İlim Yayma Cemiyeti, Aydınlar Ocağı gibi dernekler de faaliyete geçmişlerdi. Bu derneklerin temel özelliği Türk-İslam sentezini oluşturmak, laik demokratik cumhuriyetin izin verdiği ölçüde İslami, İslam'ı siyasallaştırmaya çalışmaktı. Şimdiki siyasal İslamcılar hep itildiklerini, kakıldıklarını, ikinci sınıf muamele gördüklerini falan söylerler geçmişte ya. Bu aslında kocaman bir yalan. Çünkü bugünkü iktidarın siyasal zihniyeti aslında çok partili hayata geçildikten sonra devletin asıl resmi ideolojisi haline gelmişti. Şimdi o tek parti işte şunları yaptı bunları yaptı diye aşağıladıkları C H P aslında bir kuruluş partisi konumundaydı. bin dokuz yüz elliye kadar kurucu partinin öncülüğünde yönetilen Türkiye o tarihten itibaren hep, üstüne basarak söylüyorum, sağ iktidarlar tarafından yönetildi. Ancak şurası da bir gerçek ki Atatürk Cumhuriyeti kurarken çok sağlam temeller üzerine oturtmuş, kendi sağlığı boyunca başlattığı aydınlanma dönemini zaman zaman sert önlemler de alarak sürdürmeye çalışmıştı. Sonuçta iktidar sağ iktidarlar tarafından e, yönetilse de, ülke sağ iktidarlar tarafından yönetilse de Cumhuriyet ilke ve devrimlerine bağlı laik bir yapı devletin temel yapısını oluşturuyordu. Sağ iktidarlar bundan şikayetçi olmakla birlikte kısa sürede adeta genlere işlemiş cumhuriyetçiliği hemen söküp atamadıkları için önceliği devlet içinde kadrolaşmaya vermişlerdi. Şimdi geçmişe doğru bakıldığında devlet erkini elinde tutanların, ordu da dahil, bakın söylüyorum, hep sağ eğilimli olduklarını görürüz. Örneğin ordu hiçbir döneminde sol tarafta yer almamıştır. Elbette ordu içinde soldan vurmaya çalışanlar olmuşlardır ama onların hiçbir zaman egemen olduğunu da görmedik. Yani yirmi yedi Mayıs'ı yapanlar solcular değildi.
on iki Mart'ta muhtıra verenler solcu değildi. Hani bir dokuz Mart var, belki bazı gençler bilmezler. on iki Mart'tan hemen önce ordu içinde örgütlenen bir grup, biraz da sol e, anlayışlı bir grup darbe yapmaya, yönetime el koymaya kalkmıştı. Ancak son anda işte Komuta Konseyi duruma müdahale etmişti. Dönemin Genelkurmay Başkanı Memduh Tağmaç, bana bırakın bu işi ben halledeceğim demişti ve on iki Mart'ta muhtıra verilmişti. dokuz Martçıların da hepsi tasfiye edildi. Hani şimdikiler böyle işte askerleri ilk defa biz yargılıyoruz, dokunulamaya do- dokunuyoruz falan diyorlar ya, ya da öyle zannediyorlar. E, öyle değil aslında. dokuz Martçıların akıbeti belki bugünkü gibi olmamıştır ama hepsi darmadağın edilmişlerdir. Yani hesap sorulmuştur, bakmayın. on iki Mart tamamen sağ politikaları yürüterek asıl kıyımı sol üzerinde yaptı. Ondan sonra geldi on iki Eylül. E, o da sağ bir darbedir. Çünkü ordunun başka şansı da yoktu. Bakın bin dokuz yüz elli ikiden itibaren NATO'ya giren ve bir NATO ordusu hüviyeti alan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birinci görevi ülke sınırlarını değil, komünizm tehlikesine karşı Türkiye'yi NATO çıkarları için savunmaktı. Ha bir de yirmi sekiz Şubat var diyeceksiniz. Aslında o da bunların devamıdır. Hani şimdi güya demokratlar orduyu darbecilikle suçlayıp yirmi sekiz Şubat'ın C H P anlayışında sol bir hareket olduğunu söylerler falan ama ordu yirmi sekiz Şubat'ta sermaye ve e, o çıkar çevrelerinin kavgasına laiklik elden gidiyor abartılı tepkisiyle ortak olmuştu, o kadar. Hatta kullanılmıştı. Yani kısacası Türkiye'nin temel yapısı ve bugünkülerin pek sevdiği deyimle o resmi ideolojisi hep sağ eğilimlidir. Ancak devlet bu yapıyı kurarken laikliğin aslında herkesin kurtarıcısı olduğunu da görmüş. Bu sayede bazı iç çatışmaların çıkmasının önüne geçilebildiğini de anladığı için laikliği hep korumuştur. Yani bu sağ kesim. Yoksa ülke C H P zihniyetiyle, sol zihniyetle yönetildiği için laiklik korunmuş falan değil. Şimdi bundan kırk elli yıl öncesinin sağ siyasal akımları da laiklik sayesinde güven altında olduklarını görmüşlerdir. Sonuç, sağ çok partili hayatın başından itibaren Türkiye'nin asıl yöneticisi, egemeni, işbirlikçisi konumundadır. Ha bir de vesayet diyorlar hani, değil mi? Ona gelelim. Bugünkü A K P yandaşları ve özellikle kendilerine aydın süsü veren ama o işte yüzlerinde o liberal maske olan faşistler aslında bu gerçeği bilirler ama tezlerine dayanak sağlamak için efendim haklısınız, evet olabilir, Türkiye'de hep sağ iktidarlar olmuştur, onlar tarafından yönetilmiştir olsa da aslında orada bütün gücüyle ülkenin sahibi gibi her şeye karışıyordu. İşte kimseye nefes aldırmıyordu. Kafası bozulunca da darbe yapıyordu derler hep. Ama gerçek bu değil. Ordu hiçbir zaman asıl sistemin sağ resmi ideolojinin dışına çıkmadı ki.
Sadece işler karışıp sağ iktidarlar ülkeyi yönetemez hale gelince ve uluslararası güçlerin Türkiye üzerindeki hesapları gecikme tehlikesiyle karşılaşınca yönetim el birliğiyle orduya devretilmişti. Yani darbeler olmuştur olmasına da bunun içinde dönemin iktidarları da vardır. Hani bak küçük de bir örnek vereyim, yani öyle olmasa ya Demirel nasıl olur da iki kez askeri müdahaleyle yıkıldığı halde tekrar başa gelebilmiş, Cumhurbaşkanı bile olabilmiştir. Ki yirmi sekiz Şubat döneminde de en başta oturan kişi gene Demirel'dir. Demirel Türkiye'deki sağ iktidarların en önemli sembolü. Herhalde Demirel Cumhurbaşkanı olunca C H P'li olmadı. Sola geçmedi değil mi? Neyse konuyu dağıtmayalım. Laf lafı açıyor şimdi. Fethullah Gülen peki bu yapının neresindeydi? Hani dedim ya böyle bir işte vaiz. Şimdi Gülen sağ örgütmelerde dini daha öne çıkaran ilim yayma cemiyeti içindeydi. Sağ örgütlenmede. Rehber olarak Said Nursi'yi almış. Onun barışçıl söylemiyle insanları ikna ederek sabırlı, istikrarlı bir biçimde devleti bir din devletine dönüştürecek yapının temellerini atmaya çalışıyordu. Şimdi Gülen cemaatin en önemli özelliği bu hareketin sabırlı olmaları. Çünkü öncelikli olan hedefe varmaktır. Bu nedenle hiç acele etmeden, kendini çok ortaya koymadan sessiz ve derinden örgütlemeyi sağlamaktır. Nitekim bundan kırk yıl önce başlatılan bir eğitim hamlesiyle din hassasiyetleri olan gençler, Anadolu'dan gelen gençler, öncelikle siyasal bilgiler ve hukuk fakültelerine yönlendirildi. Bu gençlere yurt, yemek imkanları sağlandı. Para yardımları yapıldı. Bu gençler çevrelerinde yaratılan bu iklimle daha İslamcı, daha muhafazakar olarak yetiştiler elbette. Sonuçta mülki idare ve yargı çevrelerinde bu nitelikte pek çok işte kaymakam, vali, bürokrat, hakim, savcı ve avukat yetişti. Yaşlar da ilerledikçe bunlar daha etkili yerlerde oturmaya başladılar. Şimdi seksenli yıllarda ise cemaat öğrencileri bu yöntemle eğitime yönlendirme aşamasında çıtayı yükseltti. Ve önce üniversite e, hazırlık dershaneleri, sonra da özel okullar açmaya başladı. Şimdi bunlar genellikle işte burs veriyorlar. Genellikle dar gelirli, yoksul ama dini hassasiyetleri yüksek ailelerin çocukları gittiler bu okula ve bu sayede de daha iyi okullarda daha iyi eğitim alma olanağını da yakaladılar. Elbette bu okullar, dershaneler milli eğitim müfredatlarını uyguluyorlar. Hepsinde Atatürk, devrimler, Cumhuriyet tarihi okutuluyor. Her okulda, hatta dershaneler, dershanelerde bile Atatürk köşeleri falan var. Ama sevgili izleyiciler, burada oluşturulan iklim önemlidir. Elbette kimseye zorla, baskıyla bir şey yaptıramazsınız. Buna henüz gelişme çağındaki öğrenciler de, veliler de karşı çıkarlar. Ama bu eğitim kurumlarında öyle bir iklim oluşturuldu ki gençler farkına varmadan, hiç anlamadan belli bir düşünce yapısı O iklim içinde yetiştirdiler. Şimdi mesela bakın örnek, yani gözünüzün önüne gelmesi için. Bu o özel okullarda e, falan böyle serbest çalışma saatleri vardır. Etüt derdik biz zamanımızda. İşte ne yapılır orada? Ev ödevleri yapılır. İşte ertesi günkü sınavlara hazırlanılır. Ders çalışılır. İşte bu saatlerde sınıfta kargaşa olmasın, işte çocuklar başka şeylerle uğraşmasın diye tercihen üniversitelerde okuyan erkekler, kızlar gözetmenlik yaparlar. İşte bunlar hem disiplini sağlar hem de onlar da hem taze bilgili hem de işte o üniversitelerde okuyorlar. Bilgileri olduğu için çocuklara ödevlerine yardım ederler. Şimdi bakın bunlar asla, yani gelip anlatırlar, asla dini telkinlerde, baskılarda bulunmazlar. Ama bakın şöyle oluyor. Örneğin çocuğun bir konudaki sorusunu cevaplarken çok usta biçimde onunla ilgili ya bir din büyüğünden ya dini bir hikayeden, kıssadan örnekler vererek anlatılıyor. Sonra hani ders çalışıyor çocuklar, işte o onlara bakan abi, abla bir şey. Çocuklar diyor siz biraz sessizce oturun, şey yapmayın, kitabınıza bakın, ben namazımı kılayım geleyim. Şimdi hiçbir öğrenciye de namaz kılın diye de bir telkinde bulunmazlar. Siz de kılın çocuklar falan deme. Ama bakın bu süreci bir yıl, iki yıl, üç yıl olarak düşünün. Hiçbir baskıya uğramasa bile o iklimde bulunan çocuklar birkaç yıl sonra farkında olmadan belli bir düşüncenin, yaşam biçiminin, yaşam kültürünün etkisi altındadır artık. Bak tersten bir tane örnek vereyim. <laughs> İnşallah kızmaz. <laughs> Nazlı Ilıcak Damdesyon mezunudur. Fransız okulu. Bu okulda öğretmenlerin çoğu rahibelerden oluşur. Fransız kültürü ve yaşam bilimi okuldaki eğitimin her alanına sızmıştır. Nazlı Ilıcak da bu nedenle daha ziyade bir Fransız gibi yaşar, düşünür. Yani rakı içmez, şarap içer falan. Şimdi bu çok normal. Ben bunları aman ne kötü bir şey yapmışlar diye anlatmıyorum. Sadece gözünüzün önüne o manzara gelsin diye anlatıyorum. Yani o iklim nasıl etkiliyor? Şimdi tekrar başa alayım konuyu. Hep sağ iktidarla yönetilen Türkiye doksanların sonuna doğru Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin gerçekleşmesi için vazgeçilmez ülkelerden biri haline geldi. Yani bu biliniyordu zaten. Türkiye Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle, demokrasisi, laikliği, yaşam biçimi, eğitim ve kültürüyle bütün İslam ülkeleri arasında bir numaradır. Türkiye aslında tüm ülke, e, İslam ülkeleri içinde model ülke. Ancak burada bir sorun var. <clears throat> Diğer İslam ülkeleri, özellikle Arap ülkeleri Türkiye'yi Müslümandan saymıyorlar. Çünkü laik Türkiye'nin dini ihmal ettiğini, hatta reddettiğine inanıyorlar. Siz ülke yönetimini istediğiniz kadar sağ görüşe teslim edin. Bütün politikalarınız sağ ve muhafazakar olsun. Ne bileyim işte ülkenin her tarafı camilerle dolu olsun, cumalarda olsun, taşsın. Yine İslam ülkeleri bundan ikna olmuyorlar. Hani biz Demirel'i, Özal'ı dini siyasetle alet etmekle suçladık. Onlar da böyle bir sürü gösteriler falan yaptılar ama İslam ülkeleri için yeterli bir referans olmadı bu. Ha o zaman işte Batı düşünüyor. Türkiye'nin başına <clears throat> diğer İslam ülkelerinin de kabul edeceği Müslüman kimliği bakın siyaseti değil, Müslüman kimliği her şeyin önünde olan birinin geçmesi gerekiyordu. İşte Tayyip Erdoğan bu projenin ürünüdür. Tesadüfen seçim kazanmamış, tesadüfen başbakan olmamıştır. Şimdi Erdoğan, Erbakan geleneğinden gelen bir siyasetçi. Elbette dini siyasete alet etmiştir ama aslında bunu özümsemiştir de. Diğer sağ liderler gibi laikliği kendisi için bir kalkan, koruyucu gibi görmeyen, tam tersine laikliği tamamen ortadan kaldırmayı amaçlayan bir siyasi anlayışın ürünüdür. Sorun şu ki, getireceksin Tayyip Erdoğan, tamam. Ama doğal olarak <clears throat> laiklikle ve cumhuriyet ilkeleriyle kavgalı olan dinci kesimler diğer sağ kesimlere göre biraz daha geri planda kalmışlardı. Aslında bu onların itilip kakılmasından değil, dini hassasiyetlere uyalım derken eğitimi, gelişmeyi, kültürü, sanatı ihmal etmelerinden kaynak, kaynaklanmıştı. Kimse onlara sen bizim aramıza giremezsin falan dememişti. Onlar araya girmeye çekinmişler, korkmuşlardı. E böyle olunca da Erdoğan türü İslamcı siyasetin unsurları genellikle az eğitimli, kültürden uzak, sanat, edebiyattan pek anlamayan ve bunun doğal sonucu olarak da maddi açıdan geri kalmışlardı. Evet, iktidara bu yapı taşınmalıydı. Hani Müslüman kimliğinin önde olduğu yapı taşınmalıydı ama bunun altının da doldurulması gerekiyordu. Erdoğan ve ekibinin böyle bir gücü yok. İşte cemaatin devreye girmesi burada. İktidar Erdoğan ve ekibinin eline teslim edilirken bunun altının doldurulması, bilgi birikimi, yetenek takviyeleri eh, cemaate kaldı. Şimdi yaklaşık kırk yıllık süreçte devlet içinde çok ciddi kadrolaşan, önce eğitim yatırımlarıyla başlayan, sonra finans, medya ve üretim sektörlerinde de gelişen ve hatırı sayılır bir sermaye birikimine ulaşan cemaat, A K P iktidarının altyapısını, lojistik desteğini sağlayan bir unsur haline geldi. Zamanında askeri darbelerde canı yanan, o tarihlerde demokrasi savaşı veren ama sonra büyük hayal kırıklıklarına uğrayan eski Marksist komünist çevreler de ya bu kez galiba demokrasi umudu doğdu zannıyla A K P iktidarına daha modern gördükleri cemaat üzerinden destek verince A K P'nin iktidarda kalma altyapısı da tamamlanmış oldu. İktidarın sekiz yılı bu lojistik destekle sorunsuz biçimde yürüdü. Cemaat ve sözde aydınların o çabalarıyla ve elbette uluslararası destekle iktidarın önündeki tüm engeller birer birer ortadan kaldırıldı. Ne oldu bakın bu süreçte biliyoruz. Türkiye'nin aydınları, entelektüelleri, sendikacıları, tabii muhalif olanları vahşi soruşturmalar altında ezildi. Çoğu hapse atıldı. Ağır hapis cezalarına çarptırıldı. Sağ iktidarların bekçisi orduya artık gerek kalmadığı ama günün birinde ola ki resmi sağ ideolojiyi tekrar kurmaya kalkabilecekleri endişesiyle ordu iyice yıpratıldı, zayıflatıldı ve denetim altına alındı. Bu süreçte e, Bilgisiz, kültürsüz, eğitimsiz olduğu gerekçesiyle yetişmiş elemanlarından oluşan cemaatin payandasına ihtiyaç duyan, muhtaç olan iktidar giderek kendi adamlarını yetiştirdi. Devlet, ekonomi, medya, sosyal yaşam içindeki gücünü arttırdı. İktidar kendi zenginlerini oluştururken devletin yapısını tümüyle değiştirecek laikliği ve devrimleri nihayet, evet nihayet tamamen kaldıracak kudrete de erişti sayısal olarak. Bir anlamda artık payandalara ihtiyacının kalmadığını düşünmeye başladı. Ancak aynı sürede cemaat de iktidarın gücünden yararlandı. Daha da palazlandı ve sonuçta birbirine destek olarak ülke yönetimini ele geçiren bir siyasi akım kendi içinde çıkar çatışmasının içine düştü. Bakın bu da çok, çok doğaldır sevgili izleyiciler. A K P'nin serpilip büyümesi de başka bir anlamda devrimdir tabii. Ve her devrim kendi çocuklarını da yemek gibi kaçınılmaz bir sonla baş etmek zorundadır. Bugünkü manzara şudur. Artık kendini bulmuş, altyapısını kurmuş bir A K P ile A K P'nin bu hale gelmesindeki en büyük pay sahibi cemaat, devleti asıl kimin yöneteceği konusunda çelişkiye düşmüştür. Bakın bu çelişki bundan iki yıl önce ortaya çıktı aslında. Özellikle bu Ergenekon ve Balyoz operasyonları ile orduyu yerle bir eden, böylelikle Erdoğan'ın önünde engin bir alan açan cemaat, iktidar içinde daha fazla pay almak istediğini de koydu ortaya. Erdoğan iktidarı ise daha önce büyük bir heyecan ve saygıyla sarıldığı cemaatin çok ileri gitmeye başladığı düşüncesine kapıldı. Böyle olunca da Erdoğan cemaatin taleplerine artık eskisi gibi sıcak bakmamaya, hatta elinden geldiği kadar geri çevirdiği gibi cemaatin devlet içindeki yapılanmasına da çomak sokmaya başladı. Şimdi kamuoyunun pek bilmediği geniş atama kararnameleri falan vardır o dönemde iki yıl önce. Onlar uygulamaya kondu. Cemaatin özellikle polis ve yargı içindeki örgütlenmesini bozmaya yönelik girişimler başladı. İşte cemaati kızdıran, harekete geçiren budur. Şimdi geliyorum en önemli noktaya. Kamuoyu bu A K P cemaat kavgasıyla ilk kez yedi Şubat iki bin on iki tarihinde tanıştı, e, tanıştı. O sabah Türkiye bomba gibi bir haberle sarsıldı. K C K operasyonunu sürdüren savcılar MİT müsteşarını şüpheli sıfatıyla ifadeye çağırdılar. Başbakan o sırada rahatsızdı galiba, o bağırsak ameliyatını geçirmişti ve evinde istirahat ediyordu. İlk başta bunun ne anlama geldiği pek anlaşılmadı ama kısa sürede gerçek ortaya çıktı. Savcılar MİT müsteşarını tutuklamaya kararlıydı. Erdoğan bunun bir karşı cemaat operasyonu olduğuna inanarak hasta yatağından görülmedik bir hızla operasyon başlattı. Önce MİT müsteşarına ifade vermeye gitmemesi, bunun da ötesinde bir süre tamamen ortadan kaybolması talimatını verdi. İkinci talimat ise A K P Grup Başkan Vekillerine verildi. Hemen bir kanun teklifi hazırlandı. İşte buna göre MİT müsteşarının ifadesinin alınması, dava açılması için başbakanın onayı alınacaktı. Şimdi aslına bakarsanız sevgili izleyiciler, MİT müsteşarı için dava açmak başbakanın iznine bağlı zaten.
Yani yasa böyle yazıyordu. Yenisine de bir gerek yok. Ha, ancak işte şimdi bak burada önemli. Savcılar MİT müsteşarını müsteşarlık dönemi nedeniyle değil, ondan önce başbakanlıkta çalışırken Tayyip Erdoğan'ın yanındayken P K K terör örgütü liderleriyle yaptığı görüşme nedeniyle sorgulamak istiyordu. Elbette savcılar da biliyorlar MİT müsteşarının ifadesini alamayacaklarını. Kanun ortada. Ama konu müsteşarlıktan önceye aitse işte orada bir boşluk yarattılar, ifade alınabilir dediler. A K P jet hızıyla meclisten bu yasayı geçirdi. Yasa o gün medya aracılığıyla MİT müsteşarı hakkında yargılama istemi başbakanın iznine bağlıdır diye tanıtıldı ama aslında mevcut yasaya tek bir cümle eklendi. Yani yeni yasa o tek cümleyle çıktı. O da şöyleydi. Başbakanın özel temsilcileri hakkında dava açmak da başbakanın iznine tabidir. Çünkü MİT müsteşarı anılan tarihte P K K ile görüşürken bunu başbakanın özel temsilcisi sıfatıyla yapmıştı. Şimdi bakın bir püf noktası daha. Başbakan'a giden istihbarata göre MİT müsteşarı geçmiş bir olay nedeniyle, sanki sıradan bir olaymış gibi ifadesine başvurulmak üzere savcılığa çağrılacak. Ancak bu sırada MİT müsteşarı olduğu sırada bu K C K üzerinden işlediği suçlar da kendisine sorulacak. Çünkü öyle bir şey de var. Ve sonunda bir emrivaki yapılarak tutuklanacak. Şimdi bu MİT müsteşarını değil aslında başbakanı tutuklamak demektir. Ona bağlı ve onun en önemli adamı. Erdoğan bunu gördü. Onun için hemen önlemini aldı. Hani o meşhur paralel devlet kurmaya kalkıyorlar sözünü bir hatırlayın. E kimdi o paralel devlet kurmak isteyen veya iktidara ortak olmak isteyenler? Sonuçta Erdoğan o hızla operasyonu, çok hızlı bir operasyonla işte müsteşarını, daha doğrusu kendisini büyük bir badireden kurtardı. Şimdi bazı Erdoğan yandaşları bu olayı hatırlatarak başbakan hasta yatağında yatarken siz bu kazığı atmaya çalışıyordunuz diyerek cemaati küçük düşürmeye çalışıyor. Aslında itirafta da bulunuyorlar. Yani o operasyon cemaat operasyonu diye. Evet sevgili izleyiciler, cemaat A K P kavgasının temeli bu. yedi Ocak iki bin on iki tarihinden itibaren Erdoğan kararını verdi ve cemaati devlet içinden tamamen tasfiye edecek yöntemlerin bulunmasını ve harekete geçirilmesini istedi. Şimdi bu geçen sürede MİT müsteşarını yargılamaya kalkan savcılar başta olmak üzere cemaate yakın olarak bilinen, tanınan hakim ve savcılar arasında büyük atamalar yapıldı. Etkili yerlerdeki cemaatçi hakim ve savcıların çoğu dağıtıldı. Ardından poliste operasyon yapıldı. Ergenekon ve Balyoz operasyonu tezgahlayan kotaran, cemaate yakın oldukları bilinen polislerin çoğunun yeri değiştirildi. Tabii bu süreçte cemaat de boş durmadı. Cemaatin yanında durarak A K P iktidarının başarısı için kendilerini siper eden o liberal maskeli faşist topluluğu da geri çektiler. Onlar üzerinden muhalefet başlattılar. Tabii A K P iktidarı bunları da kesip biçmeye başladı, onu biliyorsunuz. Bu sessiz ve derinden giden kavganın A K P'nin kavga, A K P'nin son dershaneler atağı ile açık bir biçimde kamuoyunun önüne çıktı. Şimdi iki kesimde dershaneler üzerinden ama giderek başka konulara kayan, seviyeyi düşüren ağır bir kavganın içindeler.
Açıkçası ben bunlara maskeler düştü diye bakıyorum. Biz etle tırnakız, aynı kıbleye aynımızı koyuyoruz, alnımızı koyuyoruz. Efendim aman iktidar elimizden gidecek falan gibi sözde itidalli çıkışların artık hiçbir faydası yoktur. Ok yaydan çıkmıştır. Bu kavga bu kez çıkar birliğini zedelememek için hasır altı edilemeyecek kadar büyümüştür. Tabii bunda <clears throat> dış güçlerin, dünya egemenlerinin de etkisini görmezden gelemeyiz. Başta Amerika olmak üzere global dünyanın aktörleri bir proje olarak öne sürdükleri daha fazla İslamlaşmış Türkiye düşüncesinin aslında doğru olmadığını gördüler artık. Bakın benzer bir operasyon Mısır'da oldu. Çok tipik bir örnektir. Türkiye'de uzun yıllara dayanan operasyon Mısır'da el çabukluğu ile yapıldı biliyorsunuz. Mübareği indirdiler ve ne oldu? Mısır'ın Erdoğan'ı olarak anabileceğimiz Mürsi iktidara getirildi. Ancak Mürsi demokrasi diyerek aslında Mısır'ı tam bir şeriat devleti haline getirmeye çalıştı. Çok acele etti. Orası Mısır olduğu için de bir askeri darbeyle işi hallediverdiler. Ama şunu da gördüler ki şeriatı demokrasi diye yutturmaya çalışmanın faturası hem kendilerine hem de o umut bağladıkları bu ülkelere ağır biçimde çıkacak, çıkmakta. Mısır'da darbeyle halledilen konu Türkiye'de ise demokratik yollarla belki biraz çirkinleşse de sonuçta demokratik yollardan halledilecek. İşte bana göre A K P cemaat kavgasının özeti budur. Diyeceksiniz ki peki Fethullah Gülen anlatıyordun, onun pozisyonu nedir? Bütün bunları o mu planlıyor? Hayır öyle değil. Bakın cemaatin attığı her adım Fethullah Gülen tarafından planlanmıyor. Bana göre Gülen bir semboldür. Halkın bazı konuları anlaması zordur. Çetrefilli politikalar uygulanırken bunu sizin de oy tabanınız olan eğitim ve kültür düzeyi düşük kitlelere anlatmak o kadar kolay olmaz. O zaman herkesin inanacağı, saygı duyacağı bir sembol bulursunuz. Bütün iş bu sembolün üzerinden yürütülür. O sembol bir siyasetçi olmaz, olamaz. Hani geçen gün dedim ya, cemaatin oy gücü aslında sanıldığı gibi yüksek değil. Yani cemaat istediği partiyi iktidara getirir, istediğini indirir. Bu güçte değil. Sayısal gücü çok fazla değil ama etki gücü var. Fethullah Gülen gibi bir sembol özellikle inançlı kesimlerde büyük saygı görüyor. Parti kursa muhtemelen oy alamaz. Buna karşın iktidara yönelik söyleyeceği sözler, eleştiriler çok karşılık bulur. Bilemiyorum, bu konuda zaman da tabii sınırlı. Biraz ufkunuzu açabildim, farklı bir açıdan bakmanıza ışık tutacak şeyler söyleyebildim mi? Ee, bilemiyorum. Ee, bazen bir konuya böyle girersiniz, tamamlamak da aslında zordur. Çünkü bu tür konular hem yorum hem de özellikle spekülasyona açıktır. Bu nedenle ister istemez biraz ayrıntıya girmek zorunda hissedersiniz kendisini, kendinizi. Bu da biraz böyle oldu. Oysa ben dün e, sizlere işte İstanbul'dan Cumhuriyet Halk Partisi adaylığımla ilgili bilgiler vereceğimi, bu adaylığa nasıl karar verdiğimi, kime güvendiğimi, A K P'den bile nasıl oy alabileceğime inandığımı anlatacaktım. Artık buna da e, zaman kalmadı galiba. Şu, evet, çok geçmişim bile. E, ama yarın söz anlatacağım. E, şunu hemen söyleyeyim. Cumartesi günü saat on dörtte Beşiktaş İskele Meydanı Barbaros Hayrettin Paşa anıtının önünde olacağım biliyorsunuz. Oyunu bozmak için temiz bir eli tut sloganı ile C H P'den aday, aday Aday adayı olduğumu bir basın bildirisiyle tekrar açıklayacağım. Bu kez yanımda temiz, dürüst, namuslu, ilkeli, vicdanlı, adaletçi, adaletli siyasetçi isteyen sizlerin de olmasını diliyorum. Cumartesi günü Beşiktaş'a saat on dörtte İskele Meydanı'na gelin. Hep birlikte bütün partilere seslenelim diyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Az sonra Ümit Zileli ana haberlerle karşınızda olacak. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Ee, hepinize iyi akşamlar dilerim ama unutmadan bir şey söyleyeyim. Programın tekrarı dedim ya. Her gece on ikiyi çeyrek geçe. Kaçıranlara lütfen haber verin. Hoşça kalın.